Bak arkadaşlar, ne yapıyor bu Egemen? Allah Allah. Ne yapıyorsun lan? Egemen ooo.
Oğlum ben canlı yayın nasıl çıkartacağım?
YouTube'da geziyor. Arkadaşlar. Vallahi yatakta keyif yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada hepinize selam olsun. Bizim bu kerata yine işler peşinde vallahi. Ne yapıyorsun lan? YouTube'da ne yapıyorsun? Geziniyor mu? Sweatshirt'ünü de giymiş. Oh. Hadi arkadaşlar. Size, sizden bir isteğim olacak. Ee, abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Ee, son gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bak bakın tablet şarjda. Tablet valla hiç şarjı yok ya. Böyle ya arkadaşlar işte. Bir canlı yayın değil de video açayım dedim. Hem siz de görürsünüz. Bu arada e, yarın ava gideceğim. Yarın e, ya, lan yürü git.
Hayır buraya tıkınınca ne yapıyorsun hayırdır kardeş?
Arkadaşlar yarın ava gideceğim.
Ayaklarım çıkıyor.
Ya yürü git oğlum, ayak çıkarıyor bana ya. Arkadaşlar yarın ava gideceğim.
Sen gözüküyor mu?
Video video atabilirim.
Sen gözüküyor mu?
Tamam mı arkadaşlar?
Hayır atmasın.
Hadi bay bay.